Gazoz kapağı biriktiren program Retrospektif devam ediyor. Müzik açısından enteresan bir yıldı 1971. 60'lı yıllarda hakim olan rock sound'unun yerini daha yeni denemeler, düzenlemelere bıraktığı bir dönem. İşte o dönemin şarkılarından örnekler. İşte eski günlerin eskimeyen şarkıları.
Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya.
Gitar çalıp türkü söyleyen bir genç kız Selda Bağcan, 1971 yılında pek bilinmeyen bir türküyü şahane yorumlamış, herkesin diline düşmesini sağlamıştı.
Dertlere kalıyorum, günleri saya saya. Al beni kıyamam seni.
Çemberimde Gül Oya o yılın en sevilen plaklarından oldu. Bugüne kadar ilgi görmeye de devam etti. 1971 Selda'nın ilk plağının çıktığı yılda oldu. Genç şarkıcı o yıl 6 45lik çıkardı, hepsi de birbirinden iyi plaklardı. Ama Çemberimde Gül Oya bir plaktan biraz daha fazla bir şey, bir dönemin sesi oldu.
Yoruldu bileklerim, al beni kıyamam seni. Gümbeleyi çala çala, yoruldu bileklerim, al beni kıyamam seni. Sar kardeşim, kolunu boynuma, sev kardeşim, canım feda
Bir başka simge şarkı daha çıktı 1971 yılında piyasaya. Sev Kardeşim, 70'li yıllara ait görüntülerin değişmez şarkısı oldu.
Dünyaya geldik bir kere, kavgayı bırak, her gün bu şarkımı söyle, sevdikçe güler
Erkan Özerman'ın keşfedip sahneye çıkardığı Şenay, İstanbul Gelişim Orkestrası'nda çalışmaya başlar. Bir süre sonra orkestra şefi, Türk popunun unutulmaz ismi Şerif Yüzbaşıoğlu ile evlenen Şenay, ilk plağını da 1971 yılında doldurur ve bir yıldız olarak parlamaya başlar.
Mutluluklar bir olsun, acı birlikte.
Sev Kardeşim, yılın şarkısı seçildiği gibi Şenay'ı da yılın şarkıcısı yapar.
Bak kardeşim,
Sev Kardeşim, Türk sinemasına da bir renk getirmiş, neşeli Yeşilçam filmlerinde sık sık kullanılmıştır.
sana al kardeşim, ye iç gül oyna. Sar kardeşim, kolunu boynuma, sev kardeşim, canım feda yoluna tap kardeşim, tüm insanlara.
Dünyaya geldik bir kere, kavgayı bırak, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre, amaçlar hep bir olsun, kalpler birlikte.
Yağmurun sesine bak, aşka davet ediyor. Cama vuran her damla beni harap ediyor.
Alaturka melodilerle rock yapan Erkin Koray, 1971 yılında yine bu tarz bir şarkıyla listelerde boy gösterdi. Vedat Yıldırım Bora'nın bestesi Yağmur, Erkin Koray ın melankolik şarkıları arasında en sevilenlerden biri oldu.
Hayatıma kahrettim, o kadar üzgünüm ki seni nasıl kaybettim, seni nasıl.
Erkin Koray ın hüzünlü yorumundan başka 2000'li yıllarda rap grubu Karakan da bu şarkıyı yeniden düzenleyip söylemiş, ayrı bir tat katmıştı.
Sen geldin sanıyorum, korkarım ki aşkımı boş yere arıyorum. Yine yağmur yağacak, beni benden alacak. En acı ızdırabın deryasına salacak. Her damlada ah ettim, hayatıma kahrettim. O kadar üzgünüm ki seni nasıl kaybettim, seni nasıl kaybettim.
İsmin ne dedi söyleyiverdim. Aşkınla yanıp çılgına döndüm.
Lalezar Gazinosu'nun assolisti olarak İstanbul eğlence aleminin popüler yüzlerinden de Emel Sayın. İlk plağını kaydettiği 1969 yılında bile zaten bir şöhret sahibiydi. 1971 yılına geldiğinde onlarca 45'lik çıkarmış, 4 filmde oynamıştı.
Gözyaşlarımı silmez olaydım. Bir şey içime sinmiyor. Derd
Feride, Emel Sayın'ın o dönem kaydettiği 45'likler içinde en çok sevileniydi. Hemen dillere düştü, listelerde bir numaraya kadar çıktı. Bu çok sevilen şarkıya, sevilen şarkılara film yapma geleneği icabı bir de film çekildi. O da çok ilgi gördü.
İsmin ne dedi söyleyiverdim. Aşkınla yanıp çılgına döndüm. Birden ona ben kalbimi verdim.
Yok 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 diyemem, darılıp gidemem, senden vazgeçemem, vazgeçemem ben.
Türk popunun ilk kadın starı Ajda Pekkan'ın küçük kardeşi Semiramis, o zaman ablasıyla rekabet eden başarılı bir şarkıcıydı.
Başka bir sevgili sevemem, istemem senden vazgeçemem, vazgeçemem ben.
1971 yılında 9. 45'liği Senden Vazgeçemem'le listelerde yükseklere çıkan Semiramis, yılın parlayan isimlerindendi.
Bir sevda oldun gözümde, dilimdesin, her sözümde ılık nefesin, bir alev seven gönlümde. Başka bir sevgili
Bu genç yıldız ablası gibi istikrarlı olamadı. 80'lerin başına kadar albüm yapmaya devam ettiyse de ısrar etmedi. Müziği erken bıraktı.
Senden vazgeçemem, vazgeçemem ben. Başka bir sevgili sevemem, istemem senden vazgeçemem, vazgeçemem ben. Başka bir sevgili sevemem, istemem senden vazgeçemem, vazgeçemem ben. Kapıldım aşkın seline, razıyım bütün her şeye, esirin oldum bir kere sevgilim diye. Bir sevda oldun gözümde, dilimdesin, her sözümde ılık nefesin, bir alev seven gönlümde. Başka bir sevgili sevemem, istemem senden vazgeçemem, vazgeçemem ben. Başka bir sevgili sevemem, istemem senden vazgeçemem.
Gel bana sarıl, son isteğim bu, al beni kollarına. Karanlıklar
1971 yılında bir yeni isim ortaya çıktı. İlk plağını dolduran Ayla Algan, ağırbaşlı yorumu, güçlü sesiyle Türk müziği sahasında yerini aldı.
Sarıl bana. Son defa anlat bu aşkın hikayesini başucumda.
Ayla Algan ilk plakta ustaca bir iş çıkarmış, sesini duyurmuştu. 1970 yılında dünyayı kasıp kavuran Love Story filminin şarkısı Where Do I Begin film kadar rağbet gördü, hemen her dile uyarlandı. Söylemiştik, Türkiye'de bunu ilk yapan da yine Ayla Algan olmuştu.
Yıllar rüzgar gibi geçti, bir fırtına
1971'de çıkan bu ilk plakta Where Do I Begin şarkısına Bülent Pozam'ın yazdığı sözlerle aşk hikayesi vardı.
Tüm hayallerimiz birden sona erdi. Ecel bizim aramıza girdi. Aşk yolumuzda yıktı bizi.
Kuyu başına vardım Zeynep'i görem diye. Nasıl haberin
Neşeli melodilerle mizahi sözleri birleştirip kendi müziğini oluşturan Barış Manço, o yıl yine kendine has tarzını konuşturmuş ve İşte Hendek, İşte Deve ile müzik listelerini alt üst etmişti.
Buysa niye İşte hendek, işte deve, ya atlarsın ya düşersin, vaktin olmaz vazgeçersin, zordur almak bizden kızı. İşte Halep.
Müziğe İngilizce şarkılar söyleyerek başlayan Barış Manço, 1971 yılında 10 yılı bulan müzik hayatıyla oturmuş, yerleşmiş bir isimdi. İşte Hendek İşte Deve ile bir kez daha göstermişti ki geleneksel sözleri edebiyatı şarkılarına konu etmeyi pek seviyordu.
Dayı emmi yaşlanmış, develer kervan olmuş. Zeynep'imden haber sordum, başkasına yar olmuş. İşte hendek, işte deve, ya atlarsın ya düşersin, baktın olmaz vazgeçersin, zordur almak bizden kızı. İşte Halep, işte arşın, ya aşarsın ya biçersin, baktın olmaz vazgeçersin, zordur almak bizden kızı.
Eskiler bahis konusu olunca acı olaylar bile tatlı birer hatıra, güzel şeyler bile biraz hüzün verici oluyor. 1971 yılında olup bitenlere bakarken değişen şeylerle beraber kaybettiklerimizi de anmış olalım. Kimler geldi, kimler geçti diyerek. Hatıralardan haberler karşınızda. Cumhuriyet döneminin renkli simalarından Falih Rıfkı Atay, 1971 yılında İstanbul'da hayata veda etti. Atatürk'e en yakın isimler arasında onu en çok yazanlardan biri olan Falih Rıfkı, Cumhuriyet'in ilk yıllarına ait vakalarda genelde en çok müracaat edilen kaynak. Uzun süre milletvekilliği de yapan yazar, Ulus, Akşam, Hakimiyet-i Milliye gibi gazetelerde fıkra yazarlığı yapmış, Zeytin Dağı gibi çok okunan romanlar, Babanız Atatürk, Çankaya, Ateş ve Güneş gibi hatıra kitapları yazmıştı. 68 kuşağının haşarı müzik grubu The Doors'un beyni, yüzü, kalbi Jim Morrison, 1971 yılında Paris'te öldü. 1943 yılında Florida'da doğan Jim, enteresan hayatı ve gizemli ölümüyle hala konuşulmaya devam ediyor. The Doors'u kurup dünyayı saran şöhretiyle ortalığı yıkan Jim Morrison, genç yaşta henüz 27'sinde öldüğünde arkasında bir sürü sır ve dedikodu bıraktı. Ölümüyle ilgili onlarca teori üretildi. Bunlardan en ilginci şöhretten bıktığı için ölü numarasıyla ortalıktan çekildiği yönündedir ve epey inananı bulunan bir iddiadır. Kim bilir, belki bugün Hawaii'de bir yerde sadece kendine ait şarkılar yapmaya devam ediyordur.
Ucu yanmış yar mektuplarının sonunu getiren teknoloji e-mail ilk kez 1971 yılında gönderildi. Ray Tomlinson adlı müteşebbis genç, kendi geliştirdiği Send Message programıyla bir metre ötesindeki bilgisayara ilk e-postayı attığında bir çağ başlattığının farkında değildi. İcat ettiği cihazla ilk telefon konuşmasını yapan Graham Bell yardımcısını yanına çağırmıştı. İlk maili yazan Ray Tomlinson, Graham Bell'in ilk telefonundan daha az önemli olmayan bu tarihi olayı bugün hatırlamıyor bile. Belki de ilk çok komik mutlaka okuyun başlıklı yersiz forward mailleri başlatan kişi de kendisiydi. Bilemiyoruz. Türk Edebiyatı'nın önemli bir köşe taşı, bir üslup devrimi yaratan başucu eseri Oğuz Atay'ın Tutunamayanları 1971 yılında yayınlandı. Yayınlandığı yıl pek de ilgi görmeyen bu sıra dışı romanın bir kuşağı etkisi altında bırakıp birçok insanın hayatını değiştireceğini belki yazarı Oğuz Atay bile henüz bilmiyordu. Ben buradayım ey okuyucu, sen neredesin diye seslenen Oğuz Atay'a karşılık geç de olsa geldi. Yaşadığı sırada kıymeti anlaşılmayan Oğuz Atay, bugün romanla ilgilenen her okuryazarın ilham aldığı, yer yer taklit ettiği bir idol olmak vasfıyla taçlandırılmış durumdadır. Ama rahmetli bunu umursar mıydı? Turgut'un özbenliği Selim'in ışığını buldu mu? Bunlar hala cevap bekleyen sorular. 1971 yılında Türkiye güzelimiz Filiz Vural, Tunus'ta yapılan Avrupa Güzellik Kraliçesi yarışmasında birinci oldu. 18 yaşındaki bu genç kız tacıyla indiği havaalanında görkemli bir törenle karşılandı. Milli kahraman muamelesi gördü. Kortejle şehri gezen Filiz Vural, Taksim'deki Atatürk büstüne çelenk koymayı da ihmal etmedi. İlk milli darbemiz 27 Mayıs'ın üzerinden henüz 10 yıl geçmişti ki zinde kuvvetler yine sahneye çıktı. Silahlı bir müdahale olmadı ama verilen ultimatomla hükümet düştü. Yüzlerce kişi tutuklanıp sorgulandı. Asker yeşili yeniden moda oldu. Tarihe ilk light darbe olarak geçen 12 Mart muhtırasından sonra pek bir şey değişmedi. Ondan sonra bir hard, birkaç da light darbe, sanal, soft girişim gördük. 1971 yılının en ilginç spor haberi İtalya'dan geldi. Yılın sporcusu oylamalarında 12 sporcuyla aynı oyu alan Agaunar adlı bir yarış atı yılın sporcusu seçildi. Agaunar o yıl 11 birincilik, 4 ikincilik kazanmıştı. Bu rüzgar yeleli at, dünyada sporcu namıyla ödül alan ilk ve tek at olarak hayvanlar aleminde görülmemiş bir başarıya sahip oldu. Kendisi bunun farkına vardı mı? Hiçbir zaman öğrenilemedi.
Yılmaz Güney, avantgard aksiyon filmlerinin kabadayı jönü olarak anılırdı. Ama 1970 yılında çektiği Umut filmi onun toplumsal sinema ekolünün başlangıcı oldu. İşte bu film Fransa'daki Grenoble Festivali'nde büyük jüri ödülünü aldı. Ama Yılmaz Güney buna pek sevinemedi. Çünkü film Türkiye'de sansüre uğramış, yayınlanması yasaklanmıştı. Bu sakıncalı filmi yurt dışına izinsiz çıkaran Yılmaz Güney hakkında tutuklama kararı çıktı.
Götürelim hemşerim.
Papazın bahçesine kaça götürürsün kardeş?
3 liranızı alırım.
Çok para.
Peki sen ne verirsin hemşerim?
75 kuruş.
Papazın bahçesine 75'e gidilir mi be? Bak hele! 2,5 verin atayım sizi oraya! 2,5 yahu, 2,5!
1971 Türk sinemasının bir yıldızının da doğduğu yıl oldu. Türk sinemasının ilk bebek yüzlü jönü Tarık Akan, Ses dergisinin açtığı yarışmada birinci oldu. 22 yaşındayken elde ettiği bu birincilikle beraber hızla sinemaya giren Tarık Akan, hemen o yıl 5 filmde birden oynadı. Genç kızların sevgilisi yakışıklı çocuk figürüyle sinemaya uzun süre iş yapan Tarık Akan, bir süre sonra daha ciddi filmlere yönelmiş, uluslararası ödüller alan filmlerde ağır rollerde gözükmeye başlamıştı. Bugün artık aksakallı dede rollerine aday uzun sevilme sakalıyla oyunculuğa devam eden Tarık Akan, 60 yaşını doldurdu.